iki bin on dört Dünya Kupası final maçının seksen sekizinci dakikasında Götze Klose yerine oyuna girdi. yüz on üçüncü dakikada Arjantin karşısında maçın tek golünü kaydetti. Almanya dünya şampiyonu oldu. iki bin on sekiz Şampiyonlar Ligi finalinde Gareth Bale Isco'nun yerine altmış birde oyuna dahil oldu. Oyuna girdikten hemen sonra Liverpool ağlarına iki harika gol bıraktı. Real Madrid Şampiyonlar Ligi şampiyonu oldu. Şampiyonlar Ligi iki bin on dokuz yarı final maçında Wijnaldum Robertson yerine ikinci yarı oyuna girmişti. elli dört ve elli altıncı dakikalarda attığı iki golle takımına hayat verdi. Liverpool bu kez kupayı almak üzere finale yükseldi. Dün akşam oynanan Premier Lig son maçında İlkay altmış sekizinci dakikada Bernardo'nun yerine oyuna girdi. yetmiş altıda attığı ilk golle geri dönüşün ateşini başlattı. seksen birde skoru iki sıfırdan üç ikiye getiren son sözü söyledi. Manchester City son beş sezonda dördüncü kez şampiyon oldu. Bu oyunu bu kadar çok sevmemizin sebeplerinden biri de belki oyuncu değişiklikleridir. Bazen bir oyuncu değiştirirsiniz, oyun değişir.